Size selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sizleri. Çok seviyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Bugün ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kanalıma abone olun, videoya like atın. on bir tane karakter satma bölümündeyim. Uy. Arkadaşlar herkese sattım. Türk oyuncusu falan. Ee, arkadaşlar bir dakika. Perşembe günü e, FIFA Mobile sıfırlanıyor diyorlar da ben tam inanamadım, galiba inandım. Tam bilmiyorum, o yüzden sattım arkadaşlar. Bu kadar para alacağız. Al gitsin. Sıra. Bu Ronaldo'yu satın alıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Satın alın. Hadi. Alkış. Arkadaşlar satın aldım. İlk defa Ronaldo'yu satın aldım. yüz on iki genli Ronaldo'yu satın aldım. Şu anda çok mutluyum. Alınmasını bekleyelim. Arkadaşlar bu takımda maç atalım mı? Bakın. Takıma bakın. Maç atalım mı? Atalım arkadaşlar. Alınmasına kadar bekleyelim. Atın alın. Önce atalım. Alınsın. Galatasaray versus Galatasaray. Tamam. Bunlar biter. Arkadaşlar ilk videonun ortasında Galatasaray'da Galatasaray versus atıyor. İlk videoda Messi, Ronaldo iyi. Yeneceğim lan. Yeneceğim. Kendime çok inanıyorum arkadaşlar. Tamam. Şu anda telefon şarjda olduğu için arkadaşlar. Birinci golümüzü attık arkadaşlar. bir sıfır.
Vur. Hadi be. Kaleci tuttu. Gökkuşağı tamam. Oha, ona nasıl saldırırım? Oraya atma diyorum kardeşim. Pas, şut. Yine pas. At. Hadi vur, tamam. Hadi. O şuna at, şuna. Nereye atmadı? Tamam. Hadi be. Vur. Tamam. Birazcık görevi tamamladık arkadaşlar. Ronaldo'yu satın aldık arkadaşlar. Şu görevleri açalım önce. Hadi. <clears throat> Bakalım arkadaşlar. Tamam. Kaleciye alma burundaydık arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Videoma like atın arkadaşlar. Ronaldo. Tıklıyorum. Tıkladım arkadaşlar. Ronaldo'yu getirdik. Sonunda getirdik arkadaşlar. Ronaldo'yu getirdik. Bunu çıkartalım arkadaşlar. Bu çıksın. Boş ver çıksın. Hadi. Ronaldo'yu nerede? Tamam, çalıştır. Tamam. Aktar. Aktardık. yüz on dört gen oldu arkadaşlar. yüz on dört gen oldu. Çok güzel. Ben bununla maç atmam yok mu?
Var arkadaşlar. Maç atmam var. Hadi. Real Madrid tamam. Real Madrid versus Galatasaray. Hadi. Kanalıma abone olun, videoma like atın arkadaşlar. Başlayalım. Galatasaray daha yeni yeni Ronaldo yeni. Tamam, iyi. Oba. Ronaldo ilk golümüzü atamadık arkadaşlar. Vur. Tamam. Koş. Vur. Ronaldo da ilk golümüzü çek. Hadi be. İkinci golümüz Ronaldo'dan. Evet, tamam. Messi de golümüzü attık arkadaşlar. Lionel Messi. Vur. Tamam. Tamam, yedi yedi. Şu anda maçımız. sekiz sekiz. Vur Ronaldo gollerin. dokuz sekiz. Oba. Pas pas. Hadi be. Hayır, gol atma sakın. Allah'ım şey. Oh, Real Madrid seni yendik. dokuz sekiz yendik. Ağlama Real Madrid. Arkadaşlar size bir tane soru soracağım. Ronaldo'yu aldığım için şanslı mıyım yoksa şanssız mıyım? Cristiano Ronaldo.
Çok iyi. Söz verdiğim gibi sözümü tuttum arkadaşlar. Söz verdiğim gibi. Ronaldo'yu satın alırım dedim, aldım. İnanmam, inanmayan kişilere bu da kanıtım olsun arkadaşlar. Öf, çok güzel Ronaldo. Messi almaya şansım vardı da Messi almam. Ronaldo daha değerli. Messi arkadaşlar, bir tane de soru soracağım. Ronaldo mu daha iyi yoksa Messi mi? İkisinden birisini seçin arkadaşlar. Keşke bu Ronaldo olsaydı, çok güzeldi. Görüşürüz. Bye bye.